Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
SAHA EXPO Savunma, Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı'nda Savunma ve Güvenlik Alanında Uluslararası İşbirliği paneli gerçekleştirildi. Saha İstanbul tarafından Cumhurbaşkanlığı himayesinde 6 Bakanlık ve Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'nın destekleriyle organize edildi. Fuarın 3. gününde TUSAŞ Kahramankazan yerleşkesine yönelik terör saldırısı nedeniyle planlanan 4 panelden 3'ünün iptal edilmesi kararlaştırıldı. Ancak Savunma ve Güvenlik Alanında Uluslararası İşbirliği paneli Emekli Orgeneral Ergin Saygun moderatörlüğünde gerçekleştirildi. Panelistler konuşmalarına TUSAŞ'a yönelik terör saldırısında hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara ise acil şifalar dileyerek başladılar. Emekli Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Ergin Saygun burada yaptığı açıklamalarda dikkat çekici ifadelere yer verdi. Saygun, geçmişte Türk askerine yönelik yapılan eğitimlerle ilgili anekdotlar paylaşarak askerimize kolunda Alman bayrağı olan eğitim elbiseleri giydirdik dedi. Ayrıca geçmişteki dışa bağımlılığa vurgu yaparak Kıbrıs Barış Harekatı sırasında yaşanan zorlukları hatırlattı ve Roketsan'ın şimdi yaptığı balistik füzelerin kıymetini takdir etmeyebilirsiniz ama bunlar çok önemli dedi. Ayrıca Saygun, askerimizin üzerine US yazan battaniye örttük, US yazan tabaktan, US yazan kaşıkla yemek yedirdik. Kolunda Alman bayrağı olan eğitim elbiseleri dağıtıp bunları giyin dediler. Şimdi bakıyorum 5,5-6 milyar dolar ihracat yapılıyor ifadesine yer verdi. Saygun, Türkiye'nin savunma sanayisinde ulaştığı başarıları öne çıkararak tahayyül dahi edemeyeceğimiz yerlere geldik diyerek savunma sanayisinin önemine dikkat çekti. Özellikle Kıbrıs'ta yaşanan iletişim zorluklarına atıfta bulunarak Aselsan'ın yaptığı 40 kanallı kriptolu telsizlerin de sizin için bir önemi olmayabilir şeklinde konuştu.